Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. E, yapımı kolay, oldukça da güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. E, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nako Elite Baby bebeğini. E, modelimiz dört ve dördün katları artı iki ilmekten oluşuyor arkadaşlar. E, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmek e, üzerinden modeli sizlere anlatacağım. E, ben ilmeklerimi attım. Arka yüzden bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modeli örmeye hazır hale getirdim. Lastik uygulamadım modelin alt kısmına. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelime geçmeden önce e, hatırlatmalarımı yapmak isterim. E, kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizi beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. E, benimle birlikte örmeye hazırsanız buyurun hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi modelimizin ön yüzden ilk sırasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Hemen yanındaki ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İki ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. İki ilmek düz. İpi bana doğru aldım. İki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. İki ilmek düz. İpi bana doğru aldım. İki ters. İpimi arkaya aldım. İki düz. İpi bana doğru aldım. Bir ters. Ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden ilk sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. İpi bana doğru aldım. İki ters. İpimi arkaya aldım. İki düz. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. İki ters, iki düz, iki ters, bir düz ve kenar ilmeği. Düzleri düz, tersleri ters ördük. Arka yüzde ikinci sırayı tamamladık. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Burada modelimizi şekillendireceğiz. Şu düz ilmeklerimizi böyle e, birinci düz ilmeğimizi sağa, ikinci düz ilmeğimizi sola doğru kaydırarak, ters ilmeklerle yerlerini kaydırarak e, modelimizi şekillendireceğiz. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Şimdi burada ters ilmeğim var. Bunu örmeden önce yanındaki düz ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Dışa doğru, ters ilmeğimi içe doğru şöyle alarak yerlerini değiştiriyorum.
Ve ikisini de düz örüyorum. Yani ters ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi şu düz ilmeğimle de şu yanındaki ters ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. Arka taraftan şöyle ters ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Düz ilmeğimi şöyle dışarıya doğru ilmeği kaydırarak ikisini de düz örüyorum. Ters ilmeğimi de yine düz örüyorum. İlmeklerimi, düz ilmeklerimi dışa doğru kaydırmış oldum. Şimdi yine aynı işlemi şu düz ilmeklerimde de yapacağım. Düz ilmeklerimi dışa, ters ilmeklerimi içe doğru kaydıracağım. Düz ilmeğimi sağ şişime aldım, ters ilmeğimi sol şişime arka tarafına aldım ve ikisini de düz örüyorum. Yine şu düz ilmeğimi dışa, ters ilmeğimi içe doğru alacağım. Sağ şişime arka taraftan ters ilmeğimi aldım. Düz ilmeğimi de şöyle arkasına doğru taktım ve ikisini de düz örüyorum. Düz ilmeklerimi dışarıya doğru yerlerini kaydırmış oluyorum. Yine aynı şekilde düz ilmeğimi sağ şişime aldım. Ters ilmeğimi sol şişime arka tarafına doğru kaydırdım. İkisini de düz örüyorum. Bu düz ilmeğimi de ikinci düz ilmeğimi de dışa doğru kaydırıyorum. Ters ilmeğimi sağ şişime alıp düz ilmeğimi şöyle arkasına takıyorum. İkisini de düz örüyorum. Ve yine son kez aynı işlemi yapıyoruz. Düz ilmeğimi sağ şişime aldım. Ters ilmeğimi sol şişime arka tarafına doğru takıyorum ve ikisini de düz örüyorum. Bu düz ilmeğimi de sola doğru kaydıracağım. Ters ilmeğimi şöyle arka taraftan alıyorum. Düz ilmeğimi şöyle arkasına takarak ikisini de düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Bakın düz ilmeklerimizi dışa doğru, ters ilmeklerimizi içe doğru kaydırmış olduk. Şimdi modelimizin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız arkadaşlar. Modelimizi dört sırada bir kuruyoruz. Arka yüzde sıramızı bu şekilde hep ters ilmekler örerek tamamladık. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelimizi bir kez kurduk ama tabii şu an çok da anlaşılmıyor. Bir kez daha birlikte kuralım modelimizi. Şimdi aynen ilk sıradan itibaren yaptığımız işlemlerin aynılarını yaparak modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Birinci sıradayız, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İki ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki ilmek ters.
İpimi arkaya aldım, iki ilmek düz. İpi bana doğru aldım, iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım, iki düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, bir ilmek kenarda ters ve kenar ilmeğimi de örüp birinci sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmek ters, iki ilmek düz. Yani ilmekleri gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz örüyorum arka yüzde ve ikinci sırada. iki ters, iki düz, iki ters, bir ilmek düz ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamlamış oldum. Ön yüzde ve üçüncü sırada yine modelimizi şekillendireceğiz. Yine düz ilmeklerimizi dışa doğru, ters ilmeklerimizi içe doğru kaydıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi iki düz ilmeğimin birincisini sağ şişime alıyorum. Ters ilmeğimi sol şişime takıyorum arka tarafına ve iki ilmeğimi de düz örüyorum. Yani ters ilmeğimi de düz örüyorum. Diğer düz ilmeğimi de bu tarafa, ters ilmeğimi de sağ tarafa doğru kaydıracağım. Arka taraftan ters ilmeğimi şişime alıyorum. Düz ilmeğimi de arkasına şöyle takarak ikisini de düz örüyorum. Şimdi yine düz ilmeğimi sağ şişime aldım. Ters ilmeğimi sol şişime alıyorum. Ters ilmeğimi içe, düz ilmeğimi dışa doğru kaydırmış oldum. Ve ikisini de düz ördüm. Burada da düz ilmeğimi dışa doğru, ters ilmeğimi yine içe doğru kaydıracağım. Şu şekilde yerlerini değiştiriyorum. İkisini de düz örüyorum. Aynı şekilde modelimi devam ediyorum. Düz ilmeğimi aldım, dışa doğru kaydırdım. Ters ilmeğimi içe doğru kaydırdım. İkisini de düz ördüm. Yine aynı şekilde düz ilmeğimi dışa, ters ilmeğimi içe kaydırdım ve ikisini de düz ördüm. Son kez aynı işlemi tekrarlıyorum. Düz ilmeğimi dışa, ters ilmeğimi içe kaydırdım. İkisini de düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden üçüncü sırayı tamamladım.
Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız arkadaşlar. Modelimiz dört sırada bir kendini tekrarlıyor. Bu sıranın bitimiyle modelimizi iki kez kurmuş oluyoruz birlikte. Oldukça kolay bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Modelimiz hem çok sevimli hem de oldukça kolay bir model. Kamera arkasında ördüğüm parçayı da şöyle göstermek istiyorum size. Oldukça güzel bir model arkadaşlar. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Böyle her açıdan görmenizi istiyorum. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Her şey yapabiliriz arkadaşlar. Çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde, her şeyde kullanabiliriz. Yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, bebek battaniyesinde falan, atkı, bere, şapka, her şeyde kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.